SBS'de Bursa nasıl bir başarı elde etmiş olabilir?
Şimdi Bursa'da SBS her yıl iyi. Sadece bu sene değil, geçen yıllarda da gayet iyi sonuçlar aldı. Mesela bizim kendimizin de Türkiye birincilikleri var Bursa'da. Çünkü hakikaten kaliteli bir şey var. SBS'de öğrenci potansiyelimiz ve öğretmen potansiyelimiz var. Okullarımızda iyi eğitim yapan okullarımız çok. Ama tabii altyapısı iyi olmayıp da gerekli şeyi veremeyen okullarımız da var çok. Ama SBS'de her yıl biz Bursa olarak iyi durumdayız yani. Hı hı.
Şimdi gelmeden önce
Hatta bir yıl 3 tane birincimiz vardı.
evet. Değerlendirecek olursanız geçtiğimiz yıllara oranla bu sene ne durumdayız?
Bu sene özellikle matematik soruları çocukları çok zorladı ve biraz daha alışılmışın dışında bir matematik sınavı vardı bu sene. Çocuklarda o bayağı bir moral bozukluğu yaptı. Başta sınavda yaptı ve sonuçlara da yansıdı zaten o. Mesela şu anda bizim her gün, her denememizde burada matematiği ve diğer dersleri tam yapan çocuk matematikten 3 yanlışı var. <laughs> Dolayısıyla diğer yanlışlarla birlikte biraz daha listede aşağıya doğru inmiş. Öyle 5-6 tane çocuğumuz var o şekilde olan. Bu Bursa çapında da yine aynı düşünüyorum. Matematik hep zorlamış çocukları.
Diğer dersler nasılmış peki? Onlarla bir şey.
Diğer dersler gayet güzel. Mesela sosyalden iki yanlışı, bir yanlışı full yapan, Türkçeden yine bir yanlış ve de tam yapan, iki yanlış. Tabii aşağıya doğru çok yanlış yapan da var ama yani şöyle kalburüstü çocuklarda hemen hemen yaklaşık iyi sonuçlar alınmış. Ama matematik çok iyi çocukları da dökmüş.
Peki şöyle bir puan türü de çok değişik. Diyelim ki bir öğrenci 700 tam puan yapmış.
Hı hı.
Ancak okul başarısı düşük olduğu için 500 tam puan. Aslında Türkiye birincisi ama Türkiye altıncısı olmuş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi esasında o çocuğu Türkiye birincisi olarak aldığı sınavdaki puana göre değerlendirmemiz gerekiyor. Bu tabii Milli Eğitim Bakanlığı çocuğun 3 yıllık 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf yıllarını da değerlendirerek Onun o puanlarını da ekliyor ve sonra ikiye bölüyor tamamını ve 500 puana böyle ulaşıyor.
Evet.
Ama bana göre bu tür sıralama sınavlarında çocuk o birinciler bu sınavdaki birincilerdir.
Evet.
Çünkü şeyler okul puanlarını şunu kabul etmemiz gerekiyor ki Türkiye'de okul puanlarımızı hakkıyla değerlendirerek objektif olarak asla veremiyoruz. Yani çocuktan çocuğa birazcık daha toleranslı davranılabiliyor ya da birazcık kızıyor çocuğa, öğretmeni biraz daha eksik not verebiliyor. Ya da ne bileyim ben mesela kolejlerde çocuklar çok daha başarılı olsun diye çocuk 70'likse 100 veriliyor. Niye? Aynı zamanda okulda başarılı gözüksün diye.
O yüzden mi özel okullarda daha çok başarı var?
Bu maalesef böyle. Yani işin tam püf noktası da burada oluyor.
Hı hı.
Çünkü özel okul öğrenci çekmek zorunda.
Evet.
Öğrenciyi çekebilmesi için de başarılı olduğunu göstermek zorunda. Bu da mecburen şeye yansıyor.
Diğer çocukların geleceğine yansıyor tabii ki de o da.
Çocukların buna bir eğitimcinin hormonlu not ortalaması dediği gibi.
Anladım.
<laughs> Evet.
Peki ilk zor aşama tamamlandı.
Hı hı.
Çocuklar sınavlarına girdi, sonuçlar belli oldu. Aslında en önemli aşaması tercih.
Evet.
Şimdi bu tercih döneminde çocuklar ne yapmalı? Rehberliklerden tabii ki de destek almalılar ama siz ne önerirsiniz?
Şimdi zaten çocukların Bursa'daki okulları özellikle tercih edecek olan çocukların yapacağı şey belli. Çünkü Bursa'daki okul sayısı belli. Bursa'daki sınava giren öğrencilerin başarı durumu belli. Yani kaç bin kişi ilk sıralarda yer alıyor. Yukarıdan aşağıya bunun sıralamasını yaptığında işte okullara taksim edildiğinde bu sayının ilk başarılı öğrenciler işte atıyorum Bursa Anadolu Fen Lisesi yukarıdan aşağıya sıralanıyor bu. Yani çok da büyük bir marifet gerekmiyor çocukların tercihte nereyi nasıl tercih edeceğini. Çünkü bir evvelki yıllardan da elimizde ne var? Veriler var. Onlara bakacağız. İşte Bursa Anadolu şimdi kontenjanı kaç bakıyoruz? İşte diyelim 100. Ha, yaklaşık buraya hangi puanlar girebileceğini tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla yakın biraz üstten biraz daha kendine yakın okulları seçtiğinde çocuklar rahat rahat yerleşebiliyorlar.
Bir de puan türü tabii ki de çok önemli ancak bir de çocuğun yatkınlığı da önemli. Şimdi bu lise seçimi aynı zamanda üniversiteyi de etkiliyor.
E tabii.
Sizin öneriniz nedir?
E şimdi şimdi şöyle gerçekten akademik bir eğitim almak isteyen Yani atıyorum temel fen bilimlerinde, işte sağlık bilimleri yani tıpta ya da sosyal bilimlerde, hukukta, iktisatta bu tür eğitimi üniversitede almak isteyenler tabii ki normal düz liseleri seçecekler.
Geleceğe yönelik.
Ama mesela fen lisesini seçen bir öğrenci hukuku pek düşünmüyor demektir. Sosyal bilimleri düşünmüyor demektir. Bunu bu şekilde algılamamız gerekiyor. Yani fen lisesini tutuyor, oraya gideyim ben diye düşünmemeli. Çocuk eğer hukuk, iktisat, siyaset bilimi istiyorsa, gelecekte bunu okumak istiyorsa o zaman normal bir Anadolu Lisesi'ni seçmesi gerekiyor.
Aslında günümüzde en önemli şey de bu yani.
Tabii, tabii. Ama aşağıya doğru indiğimizde meslek liseleri. Mesela şimdi iyi Anadolu Teknik Meslek Liseleri var ve buralardan da şu anda üniversitelere girişte YGS puanı ile gayet kolaylaştı.
Evet.
Biraz başarılı olan öğrenci rahat rahat kendi üst öğrenimi olan okullara ek puan alarak girebiliyor. O yüzden meslek liselerine yatkın olan ve hem liseyi bitirdiğinde bir mesleğim olsun hem de onun devamını da üniversitede devam ettireyim diye özeniyorsa, istiyorsa öğrenci tabii ki meslek liselerini de tercih etmesi gerekiyor. Bütün iş adamları, sanayiciler şunu söylüyor. Biz de kaliteli ara eleman bulamıyoruz diyorlar.
Evet.
Şimdi okullar bu çaba içinde kaliteli ara eleman yetiştirme mücadelesi veriyor. Hatta işte biliyorsunuz otomotiv lisesi açıldı. Şeyde Görükle'de. Kaliteli ara eleman yetiştirme amaçlı bu. Ama çocuklar eğer bunu seçip de gerçekten burada okumak istiyor ve daha sonra da bunun üstüne okumak istiyorsa yolu açık. Yani kapanmıyor. O yüzden de kaliteli ara eleman hem kısa yoldan mesleğe hem de daha sonra devam etmek istiyorsa üniversiteye o yolda da gidebiliyorlar.